Günaydın oğlum.
Günaydın babacığım.
Günaydın. Günaydın hayatım. Günaydın Makbuş.
Günaydın.
Makbuş Sultan, Nana'nın köydeki akrabalarından birinin telefonu yok mu sende? Bir arasaydık.
Yok vallahi evladım.
Benden bir şey saklamıyorsun öyle değil mi?
Anlaşılan Simge senin aklını iyice karıştırmış. Onun söylediklerine inanıyor musun yoksa?
Yo.
Demek şirketi bizim sınıftaki Ramon'un babası satın aldı öyle mi?
Evet. Daha önce hiç patron emrinde çalışmamıştım. Bakalım neler olacak.
Makbuş iyi misin?
Makbuş iyi misin?
Ne oldu Makbuş Sultan? Neyin var?
Ay, tansiyonum çıktı herhalde.
Doktora gidelim mi?
Yok evladım yok. İlacımı aldım. Birazdan geçer.
Demek sen üzülme diye babasına şirket satın aldırdı. Öyle mi?
Ne olacak ne? Ben Boncuğum için her bir şey yaparım. Boncuğum.
Gerçekten mi?
Sen emret ciğerim.
Ay ne şanslısın Özge. Böyle bir aşk filmlerde bile yok vallahi.
Aman canım abartma.
Şuna bak ya, nasıl da havalara giriyor gıcık.
Evet ama yine de insanın karşısında bu kadar güçlü bir erkeğin olması çok hoş.
Ne yani şimdi iflas ettik diye gücümüz mü gitti? Bizim gücümüz yüreğimizde kızım.
Ay öyle şey olur mu Emre'cim? Sen benim için hala çok özelsin.
Öyle mi?
Pizza. Geldim paşam.
Kimse seni görmedi değil mi? Şu müdür başımı yiyor sonra.
Ya yok yok, sen hiç merak etme. Kuş gibi süzüldüm. <laughs>
Hadi şimdi yılan gibi sürün de git bakalım.
Tamam. Allah zihin açıklığı versin canım benim.
Ya uf ben de alamadım ya. Yarın ödev var da bir de benim bilgisayarım.
Vay, en sevdiğim pizzacıdan hem de.
Ne bakıyorsunuz? Gelin beraber yiyelim.
Sen bu pizzayı benim için söylemedin mi?
Evet ama boncuğum, koca pizza hepimize yeter.
Bana ne, onlar yerse ben yemem.
Ama boncuğum.
Sen bilirsin, o zaman ver onlar yesin.
Tamam tamam boncuğum. Sen nasıl istersen öyle olsun. Peki ben yiyebilir miyim?
Güzelim pizza dururken okul yemeklerinden yemek zorunda kaldık, iyi mi?
Yeter artık Emre, bu kadar abartma. Okulun yemekleri de çok güzeldi.
O kadar saat.
Özge'den de bu beklenir zaten.
Ama gelmedi kedi.
Demek sizin yemenize izin vermedi ha?
Nereye gitti?
Gıcık
Senin hayvanın var mı? Neyse biz kantine gidiyoruz.
Annemle babam almıyor.
Kardeşler kusura bakmayın. Vallahi gördüğünüz gibi arada kaldım.
Boş ver.
Ya benim de bir kedim olsun çok istiyorum. Ama annemle babamı nasıl ikna edeceğim bilmiyorum.
Ne kadar gıcık ya.
Ağam, her seferinde girip çıkmak çok zor oluyor. Taksit taksit olmuyor.
Hadi oradan Eküt. Babam ne dedi sana? Her dediğimi yapacaksın.
Ya tamam tamam. Cep telefonunuzu müdür görmesin bari.
Eye hadi uza sen.
Tamam, kendine dikkat et, tamam mı? Hadi.
Annemi bir ikna edebilsem.
Gel gel.
Şimdi geliyorum. Aa! <laughs> Çabuk çabuk.
Ramo? Yoksa onlara pizza mı ısmarladın?
Yok boncuğum, öyle şey olur mu? Doymadım da kendim için söylemiştim.
Ha, demek doymadın. Hepsini yersin artık, öyle değil mi?
Ya yerim. Çok da güzelmiş.
Zavallı şimdi çatlayacak.
Yarın oyuncak getirme günümüz. Öğretmen de tutturdu hepiniz getireceksiniz diye. Sınıfta kimse oyuncak oynamak istemiyor. Anlamıyor bir türlü. Ben getiremem zaten. Bütün oyuncaklarımı verdik. Ne saçma. Böyle zorlamak olur mu ya?
Emre servise gelmiyor musunuz şimdi?
Hayır ama babamın haberi yok. İzin vermez diye söylemedik. Küçük de olsa bir katkı işte.
Ay size çok acıyorum. Bu saatte otobüsler de çok doludur. Beni Ramon'un şoförü bırakacak.
Siz de gelin isterseniz. Koca araba.
Hayır, onlar gelirse ben binmem o arabaya.
Ya boncuğum ya. Niye böyle yapıyorsun ama?
Gıcık ne olacak?
Makbuş, biz geldik. Kulina.
Kulina.
Acanlarım benim. Piti piti piti.
Sen de kimsin? Kulina sen buraya nasıl geldin?
Tabii ki Nana ile geldim.
Nana döndü mü?
Evet, babanızın yanında.
Peki o zaman bu bakıcının ne işi var evimizde?
Ne bileyim Emre'cim, Makbuş aniden hastalanınca babanız panik olmuş. Makbuş'a bakması için ayarlamış. Ay konuşturmayın beni, yüzümde maske var.
Evet çocuklar, bu kadar şamata yeter. Buraya gelin bakalım. Maşallah maşallah, piti piti. Önce ellerinizi yüzünüzü yıkayacaksınız. Sonra dişler fırçalanacak s'il vous plaît.
Dişler mi fırçalanacak?
Evet, dişler.
Biz yatarken fırçalıyoruz dişlerimizi.
Hayır, bundan böyle. Yatarken, kalkarken, otururken, ayaktayken, yemekten önce, yemekten sonra sürekli dişlerinizi fırçalamanızı istiyorum. Anladınız mı s'il vous plaît?
Ne bu ya?
Ay buna inanamıyorum. Şimdi şak diye düşüp bayılacağım. Ay şu halime bak. Ay suratımın haline bak. Ay. Ay bana nazarlar değdi. Tam güzelliğime kavuşacağım derken. Şu yüzümün haline bak. Ay.
Yüzünüzde çok beklettiniz herhalde madamcığım.
Şimdi gününü görürsün sen. Dalga mı geçiyorsun benimle?
Bana yaramıyor canım.
Deli. Nazar değdi bana.
Bence gayet natürel.
Çabuk düzelteceksin bunu.
Bence gayet natürel olmuş.
Kaçma. Düşüp bayılacağım şimdi.
Yapmayın.
Kaçma. Çabuk çabuk düzelteceksin bunu.
Yapmayın madam.
Oley!
Ya bu yaşasın sonunda oldu oley.
Yaşasın, yaşasın!
Ya bana dur.
Oley!
<laughs>
Yaşasın Nana, hayallerimiz gerçek oldu.
Nana babamla nihayet nişanlandın. İşte budur. Öyle mutluyuz ki.
Ay durun çocuklar. Tamam yeter bu kadar. Başım şişti canım.
Ama Kulina, biz bugün ne zamandır bekliyorduk biliyor musun sen?
Bilmiyorum.
Eğer Nana gelmeseydi babam hoca da Simgeci Ciş'le evlenecekti. Ve hepimizin hayatı kabusa dönecekti.
İyi ki sen geldin Nana, iyi ki.
Oo, canım canım canım. Sizi öyle çok seviyorum ki.
Umarım her şey Türk filmi tadında sürer.
Kulina.
Sen gerçek bir insan olmadan bu evlilik gerçekleşmeyecek, bunu bilmiş ol.
Biliyorum biliyorum.
Ya Kulina bırak da şurada iki sevinelim ya.
Ay sevinin canım, ben bir şey mi dedim? Aa.
Ne olursa olsun bizi bırakmayacağına söz verdin Nana, öyle değil mi?
Kesinlikle. Sizi hiç bırakmayacağım.
Sizi hiç bırakmayacağım. Sen insan olmayı daha çok beklersin Nana Hanım. Zamanı geldiğinde sen doğru oyuncaklar dünyasına, ben de burada Şeri ile evlenip mutlu bir hayat süreceğim. Güzel.
Of Nana, içim sıkılıyor burada benim. Oyuncaklar dünyası ve oyuncaklarım tehlikedeyken hiç rahat değilim.
Haklısın ama şu anda en doğrusu burada olman.
Of.
Gücünü yeniden kazanmadan oyuncaklar için hiçbir şey yapamazsın Kulina.
Ah.
Ortada bir tane bile oyuncak kalmamış. Çocuklar, neden oyuncaklarınızla hiç oynamıyorsunuz?
Artık oyuncakla oyuncak yaşı geçtik biz.
Oyuncaklarla oynamak çok sıkıcı Nana. Hem okuldaki arkadaşlarımızın hiçbiri oynamıyor artık.
Yani.
Hadi bakalım Petibör'le, okula geç kalacaksınız.
Kalmayız. Hem biz servisle gitmiyoruz okula artık.
Aa.
Evet, evimizin bütçesine katkı olsun diye otobüsle gidiyoruz.
Çocuklar, babanız bunu duymasın. Hem çok üzülür hem de çok kızar.
Hadi bakalım Petibör'le, az önce de söylediğim gibi okula geç kalacaksınız.
Gıcık oluyorum şu mükerrere.
Al benden de o kadar. Kendini bir şey sanıyor. Biti börler, biti börler. Ne yapıp edip onu buradan postalamalıyız.
Kesinlikle.
Emre, ne yapıyorsun sen?
Kalemim bitti. Senin çantandan bir kalem alıyorum.
Ya hayır, bırak benim kalemlerimi.
Ne olur kızım bir tane kalem versen. Zaten az param var, onda kaleme mi harcayayım?
Bana ne, kalemlerine sahip çıksaydın oraya buraya atıyorsun, sonra da benden istiyorsun.
Var ya sen de az gıcık değilmişsin.
Yeter artık çocuklar. Yağmur, o senin kardeşin. Biraz paylaşımcı olur musun? Lütfen.
Hı, al.
Sağ ol ya, çok yardımcı oldun.
Sizi bacaksızlar. Demek niyetiniz beni evden postalamak değil mi? Ben yapacağımı bilirim ama. Sizi patates kafalar sizi.
Ya çocuklar, Mükerrer Hanım bana bir şey söyledi. Hem çok şaşırdım hem de çok üzüldüm.
Ne söyledi babacığım?
Okula birkaç gündür otobüsle gidip geliyormuşsunuz, öyle mi?
Baba.
Çocuklar daha o kadar ölmedik. Bir daha kesinlikle duymayın. Okula servisle gidilip gelinecek, anlaşıldı mı?
Ay.
Mükerrer Hanım, Makbuş Sultan nasıl?
Ha, maşallah çok iyi. Ballı süt içirdim, uykuya daldı.
Umarım hemen iyileşir.
Bir çay daha getir bakalım kızım. Siz hiç merak etmeyin Hakan Bey. Makbule Hanım için ve çocuklar için ne gerekiyorsa elimden geleni yapacağım. Yok.
Aslında sizinle doğru dürüst maaş işini de konuşamadık.
Buyurun.
Ne demek efendim? Şimdi sırası mı? Hı? Hem ne demiştim? Siz de konuyu dert etmeyin. Bu huzurlu aile yuvası benim için bir kurtuluş oldu adeta. Beyimin ölümünden sonra çok acı günler geçirdim. Yeni yeni kendimi toparlıyorum. İzin verin burada çalışmaya devam edeyim.
Ne demek? Ben sadece...
Bu tatlı petibörlerimden nasıl ayrılırım ben? Ha? Evlilik öncesi Nana Hanım'ın da bir sürü telaşı olacak. İzin verin bu grip de bir işe yarasın. <laughs>
Aman efendim, ne demek? Tuhaf. Sizin gibi insanlar kaldı mı yeryüzünde?
Kalmamıştır. Ben de gökyüzünden düştüm zaten.
Ay aman ne şakacısınız.
Ben de böyleyim işte. Şaka yapmayı çok severim. Şakalarıma Kadir İnanır bile günah. <laughs>
Şeri geldi herhalde. Okula gitme vakti ya.
Şerime ya. Kızım dur dur. Dur ben bakarım. Ha, sen rahatsız olma.
Mahvetti ortalığı. Kulina Hanım neden kahvaltıya inmedi?
Hazırlığı uzun sürüyor ya.
Şeri, dans yarışması ne zaman başlıyor?
3 hafta kaldı. Ben de bu sürede ancak hazırlanırım. Aslında iyi oldu. Daha bir partnerim bile yok.
Seni televizyondan izleyeceğiz değil mi Şeri?
İnşallah. En büyük hayalim bu zaten. <laughs>
Alın bakalım s'il vous plaît. Ah.
Emre, bunların senin çantanda ne işi var?
Ne bileyim ben kızım.
Ben bilecek değilim herhalde. Kendi malına sahip çıkamıyorsun, sonra da benimkilere göz koyuyorsun.
Ya hiç de değil. Bunları buraya ben koymadım.
Babam mı koydu?
Aa Yağmur.
Düzgün konuş.
Çocuklar ne oluyor burada?
Gıcıksın sen kızım.
Emre.
Şş, çocuklar yeter artık. Hadi geç kalıyorsunuz. İyi dersler.
Saçmalama Emre. Böyle bir nedenden kavga edilir mi?
Hadi gel, Ama yapmadığım bir şey yüzünden beni suçluyor.
Bir daha asla onunla konuşmayacağım. Hem suçlu hem güçlü. Kalemlerimi kendi çantasına koyuyor.
Buna neden bu kadar takıyorsun ki Yağmur? Sonuçta siz kardeşsiniz.
Olsun. Yine de benden izin alması gerekirdi.
Ne bakıyorsun ters ters?
Senin kalemlerimi izinsiz alan biri olduğunu söylüyorum. Var mı?
Yağmur bak oraya gelirsen fena yaparım ona göre.
Ben de seni babama söylerim.
Söyle bir de selam söyle.
Görürsün sen.
Bir daha benimle konuşma.
Asıl sen benimle konuşma.
Kardeşler yakışıyor size.
Yağmur bulaşma şuna. Ay ne yazık ki kardeşsiniz. Onunla aynı evde yaşamak zorunda olman çok acı.
Hem de nasıl?
Şimdi beni daha iyi anlıyorsundur.
Yani.
Ya Boncuğum ortamı iyice kızıştırmasana.
Ya sen karışma bu işe.
Nasıl istersen bir tane.
Çok güzel bir filmdi. Kahraman sevgilisi için kötü adamlarla hesaplaşıyordu. Hepsini yere seriyordu.
Gerçek.
Ay bence çok romantik.
Benim de.
Bu doğru olamaz. Hep böyle küs mü kalacaksınız?
Şunun haline baksana ya cücesi. Hemen Özge ile arkadaş olmuş. Demek ki Yağmur da onun gibi gıcığın tekiymiş.
Yağmur, o senin abin abin. Küslük yakışıyor mu size Batırcığım?
Çok da yakışıyor. Bundan sonra en yakın arkadaşım Özge var mı bu diyeceğin Emre Bey? Özge okuldan sonra bize gelsene.
Hayır efendim gelemez.
Ne karışıyorsun? Orası senin evin olduğu kadar benim de evim. Kokarca.
Yağmur sen çok oluyorsun.
Emre. Hop. Tamam artık. Şimdi sınıflara. Hadi Yağmur.
Heh, Selma sen misin? Bak sana çok önemli bir şey isteyeceğim. Bak şimdi sen bir koşu buraya geliyorsun, tamam mı? Ya dur. Dinle hele. Yalnız tedbirli kıyafet yapacaksın. Yok kardeşim, kılık değiştireceksin işte. Ekrut. Kimsenin seni tanımaması lazım. Heh.
Aa Kulina, neyin var?
Kendimi çok kötü hissediyorum. Burada böyle elim kolum bağlı oturmak bana çok zor geliyor. Benim yerim burası değil. Ne olursa olsun oyuncaklar dünyasına geri dönmek istiyorum.
Ama orası şu anda senin için çok tehlikeli.
Ne yapayım Yağmurcuğum, ben oraya aidim. Hadi ben gidiyorum.
Koşsana, servisi kaçıracağız. Bir şey unutmadın değil mi? Geri Tamam hadi.
Yok yok. Sen de bizimle gelirsin. Bu zavallılar gibi servise gitmene gerek yok. Ramon'un şoförü bizi arabayla bırakacak.
Nerede kaldı bu adam?
Ne oluyor sana Ramon?
<laughs> Yok bir şey.
Ya sen benim çocuğuma nasıl öyle davranırsın, nasıl? Senin yüzünden okula gelmek istemiyor. Kız sen benim çocuğumu nasıl aşılarsın ha?
Ne dediğinizi anlamadım amcacığım.
Ya söz! Gururuma dokunuyor ha. Ha! Bana bu numaraları yapmaya kalkma, tamam mı? Ben bilmez miyim bu numaraları ha?
Dualarım kabul oldu.
Benim yanımdaki kıza dokunacak adam daha anasının karnından doğmadı. Ekrut.
Koca adama hiç utanmıyor.
Görürsün sen.
Adam çok canım yandı.
Görürsün sen.
Biraz yavaş.
Dur yavrum dur, ne oluyor? Gel buraya Ramazan gel, ne yapıyorsun çocuğum? Delirdin mi sen?
Sen bu işe karışma hoca.
Ne diyorsun çocuğum? Dağ başı mı burası? Bu rezilliği bana kim açıklayacak?
Şimdi yandık işte.
Buranın bir okul olduğundan haberin yok mu kardeşim? Böyle bir şeyi nasıl yaparsın?
Ya şimdi ağam emredince yapmak zorunda kaldım. Kusura kalmayın hocam.
Bak kardeşim, bundan sonra seni bu okulda bir kez daha görürsem külahları değişiriz, haberin olsun.
Başımla beraber öğretmen beyefendi.
Ya sana ne demeli Ramazan?
Ben ne yapacağım seninle? Burada aklına esen her şeyi yapamazsın. Burası okul. Buranın kuralları var.
Ne yapayım hocam? Öğretmenim. Bir an hoş olur diye düşündüm. Kusura kalma.
Bir daha böyle bir şey yaparsan o zaman göreceksin neyin hoş olup olmadığını.
Öğretmenim öyle herkesin içinde yani çocuk gibi azarlama lütfen, kurban olayım. Gücüme gidiyor ya.
O zaman Ramazan evladım sen de adam gibi davran, olur mu? Hadi bakayım. Şimdi çıkın dışarı. Özge kızım, sen de biraz daha aklı başında davran, olur mu yavrum?
Ama öğretmenim benim hiçbir şeyden haberim yoktu ki.
Eyvallah, her bir şeyi ben yaptım.
Tamam tamam. Hadi bakayım, çıkın dışarı.
Size iyi günler.
Şu hale bak. Daha neler göreceğiz bakalım.
Yahu dur boncuğum, niye kızıyorsun bana ya? Dur bir dinle hele, dinle.
Yeter artık, bıktım senin yaptıklarından. Sürekli beni rezil ediyorsun.
Hiç öyle şey olur mu? Ben senin gözüne girmek için...
Yeter artık, beni rahat bırak, seni görmek istemiyorum.
Ya hiç değilse seni evine bırakayım. Servislerde gitti bak.
İstemiyorum. Artık hiçbir şeyini istemiyorum.
Ne bakıyorsun öyle kabiliyetsiz öküz? Senin yüzünden oldu. Bir iş beceremedin. Yıkıl karşımdan.
Ya gururuma dokunuyor ha ağam. Ne yapayım? Elimden bu kadara geldi. Keşke parasını verip hakiki öz profesör bir oyuncu çağırsaydık.
Ya bak hala konuşuyor ya.
Bak hala konuşuyor ya, bak hala konuşuyor ya. Hayret bir şey ya. Sanki ben profesör oyuncuyum. Bir dakika, bir dakika. Bunları getiriyorum.
Sen ona bakma kızım. Hakan ona aşk cilveleri yapmıyor ya, sizi kıskanıyor besbelli.
Hoş geldin. Yağmur nerede?
Ne bileyim ben. Yeni kankası Gıcık Özge ile geleceklerdi.
İyi ama gelmediler.
Umurumda bile değil. Keşke kaybolsa da rahat etsem.
Emre çok ayıp. Bir daha bunu duymamış olayım.
Çocuklar, Emre bunu nasıl yapar? Sizin beklediğinizi servise nasıl söylemez?
Emre bu. Ondan her şey beklenir.
Hı hı. Keşke kendimiz gitseydik. Şimdi 2 saat Nana'nın gelmesini bekleyeceğiz.
Hemen gelir Nana, merak etme.
Nasıl gelecek, uçacak değil ya.
Aa. <laughs> Hoş geldiniz Nana
Şaka gibi.
Hoş bulduk.
Hanım.
Yağmurcuğum, neden servise binmediniz?
Nana Hanım, bir yanlış anlaşılma olmuş galiba.
Hayır, yanlış anlaşılma falan olmadı. Beni kızdırmak için bilerek yaptı.
Ne olursa olsun siz kardeşsiniz. Küslük istemiyorum ona göre. Neyse bunu sonra konuşuruz. Teşekkürler müdür bey.
Rica ederim.
Hadi çocuklar.
Nana, Özge bize gelebilir mi?
Gelsin.
İyi günler.
Güle güle çocuklar, hoşça kalın.
Aha işte bak, çocukların odası şurası.
Ya ağam, sen Özge bacımın burada olduğundan eminsin mi?
Yağmur'la beraber çıktılar, eminim ya. Hadi başla, gönlünü alacağım önce günün. Ama işten sonra he, yana yana şöyle.
Ya merak etme, başım üstüne. Bakışların bana biraz cesaret versin. Korkuyorum sana aşktan söz etmeye ben. Bir sevdiğin varsa ne olur söyle, söyle, söyle.
Daha yanık söyle, çıkmıyor cama kapıya. Daha yanık söyle.
Alev alacağız. Daha ne kadar yanık söyleyeyim? Bir sevdiğin varsa ne olur söyle, söyle. Giderim bu diyardan. Merak etme. Merak etme.
Bırak.
Merak etme sen.
Hop. Hayrola, ne oluyor burada ya?
Kusura kalma anam babam. Bir gönül meselesi. Özge boncukla aramız açık da onu düzelteceğim.
Tövbe estağfurullah.
Boş ver Hakan, giderler şimdi.
Hadi Selman, ne duruyorsun? Devam etsene.
Tamam tamam. Merak etme sen, merak etme sen. Toprak olur, taş olurum. Yolunda yoldaş olurum.
Şaka gibi.
Bak büyük aşkı senin için buralara kadar gelmiş.
Gülmesene be. Ben şimdi ona gününü gösteririm. Beni okulda rezil ettiği yetmiyormuş gibi şimdi de buraya mı geldi? Öf.
Merak etme, merak etme.
Ay çok komik.
<laughs> Heh, sen aşktan ne anlarsın? Keşke beni de böyle seven biri çıksa.
O işte çok zor küçük cadı.
Sensin o kokarca.
Sensin, daha dışarı çıkmamış. B B B B.
Sensin, anladın mı beni?
Anlamadım seni.
Her baharım hazan olsa, kara bağrım alev alsa.
Hadi Selman, daha yanık. Daha yanık söyle.
Ya ağam kimse çıkmadı ama benim direkt içim dışıma çıktı biliyorsun mu? Her baharım hazan olsa, kara bağrım alev alsa, gurbet bana...
Al bakalım.
Ya ben sana demiştim değil mi ağam?
Sus Selman sus. Doğru düzgün söyleyemedin. Senin Ferdi agamdan ders alman lazım. Alek.
Ya gururuma dokunuyor ama. Dur dur, belki sabun atarlar. Hiç olmazsa su zayi olmaz. Hale bak. Bravo, tebrik ediyorum. Çok iyi isabet ettirdim, biliyorsun bu.